Avrupa Birliği'nden sabahın erken saatlerinde geldi Twitter yasağına tepki. Genişlemeden sorumlu komisyon üyesi Stefan Füle Twitter üzerinden verdi mesajını. Türkiye'deki Twitter yasağından derin endişe duyuyoruz. İletişim ve iletişim araçlarını seçme özgürlüğü temel bir Avrupa Birliği değeridir açıklamasında bulundu. Genişlemeden sorumlu komisyon üyesi bu tweetini Türkçe olarak da paylaştı. Stefan Füle daha sonra yazılı bir açıklama yaparak onu da Twitter'dan paylaştı. Füle açıklamasında Türkiye'de Twitter'ın yasaklanması Türkiye'nin Avrupa değerleri ve standartlarına bağlılığı konusunda şüphe uyandırmaktadır. İfade özgürlüğü, kamu otoritesi tarafından bir müdahale olmaksızın bilgi alma hakkını da içerir. Vatandaşlar iletişim araçlarını özgürce seçebilmelidir. Buna internet erişimi de dahil dedi. Bir tepki de Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raportörü Ria Oomen-Ruijten'den geldi.
Waarom? Omdat het een strategische partner voor ons is.
Türkiye raporunda internet yasası ile ilgili sert ifadeler kullanan Ruijten, Twitter yasağı için işleyen demokrasilerde ve hukukun üstünlüğünde Türkiye'nin Twitter yasağı kabul edilemez.
Een strategische partner in een regio die toch al turbulent is. Voorzitter, in tweeduizend vijf heeft Turkije zich gecommitteerd aan hervormingen.
Türk hükümeti geciktirmeden bu konuya bir çözüm bulmalı dedi.
En die hervormingen moeten ze niet voor ons doen, maar die moeten ze met name voor hun eigen Turkse burgers.
Avrupa Birliği Komisyonu'nun dijital stratejilerden sorumlu üyesi Neelie Kroes da karara tepki gösterdi. Türkiye'deki Twitter yasağı yersiz, anlamsız ve korkakça dedi. Avrupalı diplomat, Türk halkı ve uluslararası toplum bunu sansür olarak görecektir ve öyledir de dedi. Twitter yasağına Washington'da tepkili.
Groups or individuals are responsible for the protests or responsible for elevating them in Turkey in
Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Jen Psaki, daha önce de dile getirdiğimiz gibi sosyal medya sitelerinin kapatılabileceği yönündeki her türlü öneri sonrası son derece endişeli olmaya devam ediyoruz. Demokrasiler kamudaki seslerin çeşitliliğiyle güçlenir. Bağımsız ve özgür bir medya, demokrasinin, açık toplumun esas unsurudur ve resmi şeffaflığı, hesap verebilirliği sağlamada hayatidir denildi.